Merhaba arkadaşlar, şu anda Bursa'dayız. Ben birazcık makyaj yapacağım. Ondan sonra da eşim araba almaya gidecek. Yani ben de onunla gideceğim. <clears throat> Sonra da Bursa turu yapacağız. Eşimin işi için buraya geldik ama benim burada kuzenim var. Ben de geleyim dedim. Kuzenimde kalırız bir gün. Hem de Bursa turu yaparız. Bursa'da çok sevdiğim bir İskenderci var. Daha önce birkaç kere yemiştim burada. Bugün tabii ki de onu yemeden dönemeyiz. Ben buradayım, makyaj yapıyorum.
Oo, abartma. Morartma gözünü, tamam mı? <laughs>
Hafif. Ve YouTube çekiyorum. Bacan merhaba de. Arabaya aldık. İlk rotamız Ulu Cami. Ulu Cami'ye gideceğiz. Arabayı oralarda park edip hem Ulu Cami hem de etrafını gezeceğiz. Arkadaşlar şimdi Bursa Ulu Çarşı'ya geldik. Önce bir gezelim. Burası yani bizim kapalı çarşımız gibi. Işık çok güzel aşkım. Şimdi Ulu Cami'ye geldik ve içeri gireceğiz. <laughs> İlk vlogum olduğu için ne diyeceğimi bilmiyorum. Keşke biraz çalışsaydım. Ulu Cami 4. Padişah Yıldırım Beyazıt tarafından 1399 yılında yapılmış ve Osmanlı mimarisine ışık tutan ilk büyük camiymiş. Arkadaşlar. Çarşıyı ve camiyi ziyaret ettik arkadaşlar. Şimdi ilk durağımız yemek durağımız Abdal Simit Fırın. Tahinli pidesi meşhurmuş ve onu denememiz gerekiyor tabii ki de. Arkadaşlar Abdal Simit Fırın'a geldik ama inanılmaz bir sıra var. Mecbur bekleyeceğiz. Tahinli pideyi aldık. Aşkım çekmemişim. Az önce çekmemişim. Pidemiz bu. Tahinli pide. Helva gibi tadı. Ben tatlı sevmediğim için çok wow olamadım. Ama Gökhan çok beğendi.
Bence 10 numara.
Üstte helva gibi, altı pide ve yumuşacık. O kadar yumuşacık, böyle pamuk gibi.
Güzel ama bu tahini çok fazla sürmüş. Yani o biraz bayabilir. Biraz daha az sürse onu ben...
Ama burada mesela zeytin peynir falan da satılıyor küçük kaplarda.
Zeytin peyniri bununla yenir mi aşkım ya? Normal simit mimit alın.
Destekler tatlıyla tuzlu birbirini destekler yani bence.
Alakası yok.
Alakası var mı arkadaşlar? Yoruma yazın. <laughs> Bir daha yemem ama ben.
Yo yo, ben bir daha yerim.
Yani Gökhan yer. Bu benimle alakalı bir şey.
Ben şimdi yani.
Ama sıra hemen geldi. Çok beklemiyorsun. İnci pideye geldik. Cantık söyledik bir tane ortaya. Çünkü buradan sonra da İskender yemeye gideceğimiz için karnımızı <laughs> böyle çok doyurmamaya çalışıyoruz. Bence Zeytinburnu Pide Bank bozar. Tavuk güveç daha çok. <laughs> Daha yemeden öyle düşündüm ama.
Bence hep abartılmış lezzetler ama
Her şey öyle ya. Neden böyle ya?
her şey öyle yani. Neden mi? Biz
Cantık geldi. <laughs> Şöyle bir şey.
şey gibi üstüne
Bismillah. Kıyması hep ortada kalmış ama ya. Bunda ilk yorumunu yap.
Eyüp Sultan güveççisiyle aynı.
Yemin et. O zaman ben çok severim.
Yemin
Onu o kadar seviyorum ki o pidada. Bunu beğendim.
Abartma ya.
Hayır, beğendim yani, kötü değil. Ama evet.
Yarısından fazlası hamur.
Evet, o şey. Kıyma çok ortada kalıyor.
Bence puanım
Ben 9.
7,5 bile değil.
İskender yemeden önce biraz daha acıkmak istiyoruz. O yüzden <laughs> birazcık kültür turu yapacağız. Cumalıkızık gidiyoruz. Cumalı Kızık'a gidiyoruz.
Meydan çok eski duruyor.
Ay, koklasana bir. Nasıl bir tarih kokuyor ya. Cumalıkızık Köyü 1300'lü yıllarda Osmanlı Devleti tarafından halkın yaşaması için kurulmuş bir köydür. 2014 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine eklenmiş. Cumalıkızık adının da nereden geldiğini merak ettim ve araştırdım. Bir rivayete göre halk burada cuma günleri cuma namazı kılmak için toplanıyormuş. O yüzden Cuma Kızık adı da Oğuz boylarının 24 boy adından biriymiş. O yüzden buraya Cuma Kızık, Cumalıkızık adı verilmiş. Sizin bildiğiniz başka bir anlamı varsa ya da başka bir hikayesi varsa yorumlara yazın, hep birlikte öğrenelim. Dadaş Bıçağa geldik Cumalıkızık köyünde.
Sevgili dostlar, şu an ben çikolata bulmuş çocuk gibi seviniyorum. <laughs> Benim Balkan kökenlerinden gelen aynı soyu taşıdığımız güzel kızımızla ve yakışıklı damadımızla beraberiz. <laughs> Damadımız Karadenizli olup mısır ekmeği yediğinden dolayı çok serttir. Ben son derece elektrik aldığım, çok sevdiğim insanlardır. Cumalıkızık'ta kapınız var. Lütfen çıkın çıkın gelin.
Bursa UNESCO Derneği'nin küpeli evi ziyarete açılmıştır diye bir yazı gördüm. Bu ev ziyarete açıkmış. Bursa UNESCO Derneği Proje Uygulama Evi yazıyor üstünde.
Hediyelik eşya alabileceğiniz, kahvaltı yapabileceğiniz birçok yer var. Reçeller var. Nasıl bir yer değil mi? Çok eski ya.
Çok etkilendim.
Ve hala içinde yaşayan insanlar var.
Çok
Bu evlerin içinde yaşanıyor yani. Arkadaşlar Cumalıkızık Köyü bu kadardı. <laughs> Şöyle size meydan burası. Şöyle meydanı da gösterelim. Normalde burada biz daha önce İskenderoğlu adı öyleydi galiba. İskenderoğlu'nda yedik. Önce onu çok beğenmiştik ve daha önce ben oraya video çektim ama edit yapamadım ve silmişim. Ona mutlaka gidin. Gidin ve içeriği gezin. Böyle müze gibi yapmışlar orayı. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle neyse. Et de var içinde. Et mi bu?
Manisa kebabı yedin mi hiç?
Ne?
Manisa kebabı.
Nerede yiyeceğim?
Manisa'da.
<laughs> Manisa'ya gitmedim ki.
Bak o da çok güzel.
İskender kebabı beğendik. Şöyle. <laughs> Ben 10 üzerinden 10 veriyorum aşkım. Lezzet açısından.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. İlk defa abartılmamış bir lezzet.
Arkadaşlar Bursa gezimiz bu kadar. 4-5 saatte bunların hepsini yaptık rahat rahat, hiç acele etmeden. Daha görmemiz gereken ya da yememiz gereken bir sürü şey vardır tabii ki buraya özgü. Ama bizim vaktimiz bu kadardı. Şimdi de artık eve dönelim, yorulduk. Tabii ki de İskender kebaptan her geldiğim, ne zaman gelsem yemek isterim yani. Enişteniz sözünü tuttu. Beni kestane şekeri almaya getirirdi.
Kestane.
Yiyeceğiz. Arkadaşlar şuna bakın küçücük. Güzel.
Bunu aç karnına yiyeceksin ya. Böyle aç.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı unutmayın ve beni Instagram'dan da takip edin. Instagram adresimi de hemen köşeye bir yere yazacağım. Sümeyye Cansız. Teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu benim ilk YouTube videomdu yani vlog olarak. Daha da artık çekmek istiyorum. Bakalım kısmet. Görüşmek üzere.